Dostlar herkese sevgiler. Türk ruletine geldik. Bugün farklı bir strateji deneyeceğiz. yüz T L ile başlayacağım. Kaybedersek yüz T L daha. Kaybedersek yüz T L daha. Her kaybettiğimiz el yüz T L daha basacağız. Öncelikle bahislerimizi koyuyoruz.
Eksik varsa siyah olur, küçük çift olur. Buyurun.
Çiftlere koyuyorum yüz T L'yi. İlk el böyle oynayacağız dostlar. Kaybettiğimiz her el değiştireceğiz. Farklı farklı dizilimler yapacağız bakalım.
Bahisler.
yüz T L ile başlıyoruz. yirmi altı bin dört yüz elli diyelim. Başlangıç bakiyemiz bakalım.
beş kırmızı.
Peh aman koyayım.
Gelen varımız bu sefer tekrardan beş kırmızı olur.
iki yüz T L basacağız dostlar şu an.
Küçük tekliyimizin ikinci.
iki yüz T L. iki yüz T L'yi şöyle basıyoruz. Ben bir blackjackçi olarak açıkçası favori oyunum rulet olmasa da birazcık da dedim şansım burada deneyeyim.
Bahisler kapandı.
Birazcık takılayım dedim dostlar.
Son spin. <laughs> Yine atsın.
Vay arkadaş ya. Vay arkadaş ya.
otuz altı kırmızı.
üç yüz T L'lik alacağız bahisimizi.
Bahislerimiz kapanmıştır. Bol şans, bol kazanç.
Evet, üç yüze yetişemesek de bir de böyle deneyelim bakalım. yirmi üç var.
yirmi üç kırmızı.
Güzel. Haydi bakalım. Haydi bakalım. yirmi altı var mı?
yirmi altı siyah.
Güzel. üç yüz altmış T L. Güzel.
Tebrik ediyorum. Bol şanslar diliyorum. Bahislerimiz açık buyurun.
Şöyle yirmi yirmi yapalım dostlar.
Bahisler kapanmıştır. Bol şans.
Haydi bakalım. Burada da bulalım. Şu yirmi T L'likten kazanırsak güzel olacak. Bakın şu bölgelere çıkar mı acaba acaba? Buralara pek bakıyoruz.
üç kırmızı.
üç var mı? Güzel. üç yüz altmış T L daha. Güzel.
Yan yana.
İyi dostlar, bu ara yatırdıklarımız geliyor. yüz kırk T L'lik bahis aldık.
Bahisler kapanmıştır. Bol şans.
Bakalım burada, burada bulacak mıyız? Biraz paraları arttırabiliriz dostlar bu sefer.
Evet, bizimkiler gitti. Yabancılar bastı masamıza.
Haydi. Bakalım şöyle bir ya. Lasa.
yirmi bir kırmızı. Bu eksikti.
Güzel. Boş geçmiyoruz dostlar.
Boğaz'dan yüksek tek iki.
Boş geçmedik.
Tebrik ediyorum. Bol şans.
Hadi şöyle bir çifte iki yüz atalım be. üç yüz atalım ya da üç yüz dostlar. Çifte üç yüzü bastık. Bence çift gelir.
Bahisler kapanmıştır. Bol şans, bol kazanç.
Başta bizi üzdü çift. Bakalım inşallah buradan bulur muyuz acaba? Hadi lan.
yirmi altı siyah.
Güzel.
Zero Game tekrar birileriniz.
Hadi ayağa şu kırk T L altı veya dokuz gelirse çok sevinirim. altı veya dokuz güzel olur açıkçası. Hayır demem yani. Aha lan altıda dursaydım be.
yirmi beş kırmızı.
Tüh. Olmadı bu sefer.
Gölge sana seslenenler var. yirmi beş kırmızı Boğaz'dan yüksek tek üçüncü yüzüneden devam. Tebrik ediyorum. Bol şanslar diliyorum. Bahislerimiz açık buyurun.
Çift sana güveniyorum çift. Bir daha geleceksin bence. Bence bir daha geleceksin. Haydi bakalım. beş yüz yirmi T L'lik bahis aldık.
Bahisler kapanmıştır. Bol şans, bol kazanç.
Hadi be çift be. Ama ama yapma ya.
yirmi bir kırmızı.
Olmadı be.
Yüksek ve tek sayılarla devam. yirmi bir kırmızı Vuazan ikinci düzine bu sefer. Tebrik eder, bol şans dilerim. Bahisler açık.
Şuralarda yirmi, yirmişer atalım.
Bahisler kapandı, bol şans. Sen ne diyorsun acaba?
Ulan rulet.
O kadar merak ettim ki.
Ulan rulet.
Bu dil ne? İspanyolca değil. İspanyolca çat pat biliyoruz. İki siyah.
iki var mı? Yok. Var ya, doğru ya dostlar.
İki siyah. Düşük çift Vuazan birinci düzine. Tebrikler, yeni oyunda bol şanslar. Bahisler açık.
Al ulan. Senden korkan senin gibi olsun arkadaş. Ee, nasıl yapsak? Ben gene çifte güveniyorum dostlar. Çift gelecek ya. Çift gelecek ya.
Bahisler kapanmıştır. Bol şans, bol kazanç.
Haydi bakalım bir K'yı bastık çifte dostlar. Çift gelsin. Umarız çift gelir diyelim.
on bir siyah.
Vay arkadaşım ya vay. Vay arkadaşım. Vay arkadaşım.
Siyah bölgesine geçtik. on bir siyah düşük tek birinci düzine. Tebrikler ve bol şanslar. Bahisler açık.
Bir buçuk K basacağız bu sefer. Artık olacak. Hatta iki K basıyoruz dostlar. O çift buraya gelecek. O çift buraya gelecek. Bakın hep tek gelmiş, görüyor musunuz? üç, dokuz, yirmi bir, on üç.
Bahislerimiz kapanmıştır. Bol şans, bol kazanç.
Artık çift gelmeli ya. Dostlar çift gelmeli ya. Ne oldu lan? Niye almadın arkadaşım? Neyse iyi ki almamış ha.
yedi kırmızı.
Vallahi iyi ki almamış be.
Düşük ve tek sayılarla devam ediyoruz. Vuazan bölgesine dönüyoruz. yedi kırmızı birinci düzine. Tebrikler, bol şanslar. Bahisler açık.
Haydi bakalım. Haydi bakalım. Çift gelsin.
Bahislerimiz kapanmıştır. Bol şans.
Bahisler kapandı. Artık çift bakın bu kadar çok tekten sonra yani bence artık çift gelmeli ya. Kesinlikle çift gelmeli şu an, kesinlikle.
yirmi dokuz siyah.
Ama arkadaşım dalga mı geçiyorsun sen? Dalga mı geçiyorsun bizle?
yirmi dokuz siyah Vuazan yüksek tek üçüncü düzine. Tebrik ediyorum, bol şanslar diliyorum.
Hayret bir şey be dostlar be.
Bahisler açık oyna.
Hayret bir şey be. Biz tek mi tek çift oynamaktansa gene Olmuyor çünkü o sistem maalesef işimize yaramadı.
Bahislerimiz kapandı. Bol şans, bol kazanç.
Ulan nereden oynadık tek çifte be, vallahi billahi ya. Şimdi gider çift gelir bak. Şaka gibi ya. E al işte buyur.
altı siyah.
Allah'tan kazandık bu sefer de.
altı siyah düşük ve çift Orfaline birinci düzine. Tebrik ederim, bol şanslar dilerim. Bahisler açık.
Şöyle yapacağız bakalım. Hadi bakalım. Totalde bin dört yüz bahisimizi aldık. Dostlar matematik. Ben matematik pek sevmeyen bir insanım açıkçası.
Bahisler kapanmıştır. Bol şans, bol kazanç.
O yüzden tercihim rulet hiçbir zaman olmadı. Her zaman blackjack'i tercih ederim. İzliyoruz. Çift geliyor mu?
on iki kırmızı.
Güzel. iki bin T L geldi işte bu ya. Güzel ya.
Voazan ve Zero Game on iki kırmızı düşük ve çift birinci düzine. Tebrik ediyorum kazananları, yeni oyunda bol şanslar diliyorum.
Çifte yatırmaya devam ediyoruz dostlar.
Bahislerimiz açık buyurun.
Toplam bahisimiz bin beş yüz T L. Bugün çift bizi üzse de artık belki son dakika, hadi bakalım.
Bahislerimiz kapanmıştır. Bol şans.
Son dakika belki yüzümüzü güldürür ya. Belli mi olur ya?
on altı kırmızı.
Evet işte bu. iki bin T L daha geldi. Güzel güzel en azından ya.
on altı kırmızı P R düşük çift ikinci düzine. Tebrik ederim, bol şans dilerim. Bahisler açık.
yedi yüz T L'lik bahisimizden devam.
Bahisler kapandı, bol şans.
En son kapanışı özel iki K atacağım dostlar en son.
yirmi altı siyah.
Güzel.
Yüksek ve çifttir yirmi altı siyah Voazan Zero Game üçüncü düzine. Tebrikler, yeni oyunda bol şanslar. Bahisler açık.
bin iki yüz T L'lik bahis daha aldık. Umarız iki yüz T L'lik yatırdığımız yere denk gelir.
Bahisler kapandı, bol şans.
Özel retro Türkçe ruletteyiz.
yirmi sekiz siyah.
yirmi sekizimiz var mı? Var. Güzel.
Renk ve bölge aynı kalıyor. yirmi sekiz siyah boğazdan yüksek çift üçüncü düzine.
Güzel be.
Tebrik ediyorum. Yeni oyunda bol şanslar diliyorum. Bahislerimiz açılmıştır. Buyurun.
Güzel. Dostlar son dakika biraz toparladık, iyi oldu be.
Bahisler kapanmıştır. Bol şans, bol kazanç.
Hadi bakalım. Haydi bakalım inşallah çift gelsin yine.
on yedi siyah.
Ulan otuz dörde gelseydin ya arkadaşım. Ne güzel alacaktık be. Allah'tan on yedi var yani ha.
on yedi siyah. Orfaline düşük tek ikinci düzine. Tebrikler herkese, yeni oyunda bol şanslar. Bahisler açık.
bin beş yüz T L'lik bahis daha aldık. Şu orta bölgeye gelir umarız.
Bahisler kapandı, bol şans.
Umarız orta bölgeye gelir.
otuz altı kırmızı.
Güzel. iki bin dört yüz T L'de aldık. Güzel güzel güzel.
Diğerdeyiz otuz altı kırmızı yüksek çift üçüncü düzine. Tebrik ederim, bol şans dilerim. Bahisler açık. Bahisler kapanmıştır, bol şans.
Şöyle bir chat'e de bakalım bu arada. Adem demiş senden bir cacık olmaz hesabı.
otuz kırmızı.
Güzel. Güzel dostlar, biraz biriktirdik be he, burada.
otuz kırmızı diğer yüksek çift üçüncü düzine. Tebrik ediyorum, bol şanslar diliyorum. Bahisler açık.
Artık sonlara doğru geliyoruz dostlar. beş yüz şöyle bir şöyle yapalım. Haydi bakalım. Haydi inşallah buradan da gelir be.
Bahisler kapandı, bol şans.
iki bin T L'lik bahis aldık. Umarız buradan vururuz. Şu an çok önemli. Haydi üzme beni be. Haydi oğlum. Haydi oğlum.
yirmi beş kırmızı.
İşte bu ya. İşte bu ya. Bana böyle geldi ya. dört bin beş yüz T L dostlar.
Yüksek ve yirmi beş kırmızı üçüncü düzine.
Güzel. Tadında bırakalım. Tadında bırakalım burada.
Tebrikler, yeni oyunda bol şanslar.
Gayet güzeldi. Buradan Blackjack'e geçeyim. Birazcık da orada para katlayalım. Bunu burada tadında bırakıyorum dostlar. İzlediğiniz için teşekkürler. Kapanış güzel oldu benim için. Şimdilik kendinize iyi bakın ve hoşçakalın.